Evet, değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi de en kalbi duygularımla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün on bir Ekim Pazartesi, gündemdeki konulara ilişkin görüşlerimizi, düşüncelerimizi ve kanaatlerimizi paylaşmak üzere basın toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, öncelikle bugünlerde takip ettiğimiz katı atık toplayıcılarıyla ilgili, kağıt toplayıcılarıyla ilgili gündeme bomba gibi düşen bir baskın hadisesi ve bu sürecin devamında gerçekleşen ve cereyan eden bir takım hususları büyük bir endişe ve kaygıyla takip ediyoruz. Bakınız, topladıkları atık maddeleri satarak hayatlarını kazanan, sağlık ve iş güvencesi olmayan geri dönüşüm işçileri yarı aç, yarı tok bir şekilde yaşamakta ama yine de atıkların geri dönüşümünün sağlanmasında ciddi bir emek sarf ederek adeta kamu yararına çalışmaktadır. Bugünlerde özellikle İstanbul'da kağıt toplayıcısı işçilere yönelik baskın haberlerini takip ediyoruz. Daha önce soğan lobilerine yapılan baskınlar gibi, patates lobilerine yapılan baskınlar gibi bugün de büyük bir akıl tutulması içerisinde kağıt toplayıcısı işçilere yönelik baskın haberlerini hem kamuoyundan hem basından hem de bizatihi kağıt toplayan arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmeler ve irtibatlar neticesinde takip ediyoruz. Baskın düzenlenen bu depo kıymetli arkadaşlarım, Ümraniye Belediyesi'nin bu işçilere gösterdiği depo olarak kullanımına müsaade ettiği bir yerdir. Bakın, İstanbul Valiliği bu baskınların, yapılan bu baskınların gerekçesi olarak haksız kazanç demiş, güvenlik riski demiş, sağlık ve çevre sorunları diyerek bu baskını gerekçelendirmeye çalışmış. Valilik yapmış olduğu bu açıklamalarla birlikte üzülerek ifade ediyorum ki kağıt toplayıcılarını rencide etmiş, onları kağıt toplayarak hayatını idame ettirmeye çalışanları adeta hırsız yerine koymuş, bozguncu olarak nitelendirmiştir. Bu nitelendirmelerin asla kabul edilemeyeceğini, vicdana, akla uygun olmadığını açıkça belirtmek isterim.
Kağıt toplama işi ve usulü elbette ki bir düzenlemeye tabi tutulabilir. Bu meslek yasal bir statüye elbette ki kavuşturulabilir ve daha sistem, sistemli ve planlı bir şekilde bu mesleğin icra edilmesi elbette ki temin edilebilir. Ancak baskın yapıp işçileri gözaltına almak, geçimlerini sağladıkları işleri insanların elinden almak ve bu işçilere işsizlik ve sefaletten başka hiçbir şey vaat etmemek elbette ki sosyal devlet anlayışı ve ilkesiyle asla bağdaşmaz. Bu işçilerin işsiz kalmış olmaları yetmiyormuş gibi bir de ağır para cezalarıyla cezalandırılmaları asla ama asla kabul edilemez bir durumdur. Bu ülkede holdingler korunup kullanırken, yandaş şirketler ve müteahhitler korunup kullanırken garibanın, yoksulun örselenmesi, zayıfın ezilmesi ve sahipsiz kalması ülkemiz adına, milletimiz adına utanç verici acı bir tablodur. Bizler bu konuyu Sayın İçişleri Bakanı'na da bir soru önergesi vermek suretiyle kendilerine de sorduk. Bu baskınların mutlaka bir izahatı ve açıklaması olmak mecburiyetindedir. Bugün Katı Atık Toplayıcısı Derneği Başkanı'yla da bir temas kurduk ve sürecin sonuna kadar takipçisi olacağımızı buradan aziz milletimize bir kere daha belirtmek isterim. Kıymetli arkadaşlarım, ülkemizin son dönemde yaşadığı en önemli problemlerden bir tanesi de insanımızın yüreğini yakan en ciddi sorunlardan bir tanesi de hayat pahalılığının ve geçim derdinin ciddi problemleri, ciddi ve sorunlara ulaşmış olmasıdır. Bakın, en temel gıda ürünleri korkunç oranlarda zamlanmış durumdadır. Bununla birlikte elektrik, doğalgaz, ev kiraları gibi temel gider kalemleri ciddi oranlarda, fahiş oranlarda zamlanırken memur, işçi, emeklinin aldığı ücretlerde adeta yerinde saymaktadır. Yani gelir kalemleri, insanımızın gelir kalemi sabit kalırken neredeyse bütün gider kalemleri ciddi seviyelerde artmaktadır. Değerli arkadaşlarım, işte bunun adı fakirleşmedir. İşte bunun adı yoksullaşmaktır. Bakın, TÜİK'in Eylül iki bin yirmi bir tarihli verilerine şöyle hep birlikte bir göz attığımızda vatandaşlarımızın günlük hayatını devam ettirmek için tükettiği tavuk eti yüzde altmış dört, ayçiçek yağı yüzde altmış, margarin yüzde elli üç, yumurta yüzde kırk dokuz, mısır özü yağı yüzde kırk yedi, mercimek yüzde kırk bir, zeytinyağı yüzde otuz dokuz, süt ve yoğurt yüzde otuz beş, nohut yüzde otuz dört, balık yüzde otuz dört, bal yüzde yirmi yedi, ekmek yüzde yirmi altı, dana eti yüzde yirmi üç, makarna yüzde yirmi iki, un ve pirinç yüzde yirmi bir zamlanmıştır. İşte TÜİK'in açıkladığı bu rakamlar, TÜİK'in yine açıkladığı enflasyon rakamlarını yalanlamaktadır. Dolayısıyla ülkede insanlarımızın en temel girdi kalemlerinde günlük hayatını devam ettirmek için tüketmek zorunda kaldıkları girdilerde enflasyon yüzde kırkın açıkça söylüyorum ki üzerindedir. Ancak alınan maaşlar bunu karşılayamadığı gibi verilen zamların da gülünç rakamlarda olduğunu görebilmemiz elbette ki mümkündür. Dolayısıyla bu tablo ülkemiz için bir yoksullaşmadır. Bu tablo ülkemiz için bir fakirleşmedir. Şimdi bunun yanında hal böyle olunca raflardaki yağ tenekelerine bugünlerde marketlerde raflardaki yağ tenekelerine alarmların konulduğunu görüyoruz. Daha önce bebek mamalarının alarmlandığını, insanlardan bebek mamalarının korunduğunu görmüştük. Gelinen noktada, gelinen noktada yağ tenekelerine dahi koruma alarmının takıldığını görüyoruz. Daha dün insanlarımız rahat bir şekilde evlerinde yemek pişirmek için kullanacakları yağları kolaylıkla temin ederken bu yağ bugün adeta bir yağ beye dönüşmüştür. Sosyal medyada genç arkadaşlarımızın attığı tweetler var. Bey diyeceksiniz diye. Bugün yağla ilgili söylenecek bir şey varsa o da yağ bey diyeceksiniz cümlesidir. Bugün yağın bile bu ülkede zincirlenmiş olması, neredeyse başına birisinin güvenlikçi olarak tutulup korunma altına alınır vaziyette olması ülkemizin yoksullaştığının bir portresi ve tablosu hükmündedir. Bunun yanında İstanbul, Ankara, Antalya, İzmir gibi En başta büyük şehirlerimiz olmak üzere daire fiyatları asgari ücrete yaklaşmakta ve bazı dairelerde de bu fiyatın asgari ücret seviyesinin üzerine çıktığını hep birlikte takip ediyoruz. Hayat pahalılığıyla gelen bugün yaşadığımız bu yoksulluk, emin olun milletimizin alın yazısı değildir. Bu yoksulluk milletimizin kaderi değildir. Bu alın yazıyı değiştirmek bizim bu ülkeye de bu millete de bir boyun borcumuzdur. Dolayısıyla bunu değiştirmek, bu hayat pahalılığını insanlarımıza dayatan bu problemleri değiştirmek, bu sorunları ortadan kaldırmak, işsize iş, aç olana aş temin etmek devletin asli vazifesidir kıymetli arkadaşlarım. Denilebilir ki pandemi vardı. Bu sebeple fiyatlar arttı. Evet, pandemi elbette ki dünya çapında birçok sektörü olumsuz bir şekilde etkiledi. Ancak pandemiden önce tanzim satış noktalarını ülkenin her yerinde gördüğümüz bir ortamda şu soruyu sormamız gerekir ki tanzim satış noktalarının oluşturulduğu dönemde ülkede hangi pandemi vardı? Ama biz biliyoruz ki Türkiye'de yirmi yıldır ülkemiz bir pandemi dönemini yaşıyor. yirmi yıldır ülkede ekonomide pandemi yaşıyoruz. yirmi yıldır ülkede eğitimde bir pandemi dönemini yaşıyoruz. Dış politikada, sağlıkta, sosyal yapımızda ve birçok alanda Türkiye yirmi yıldır bir pandemi dönemini açık bir şekilde yaşıyor. Dolayısıyla bugün siz üretimi öncelemezseniz, tarımda kendi kendine yetebilecek ve üstüne ciddi oranda ihracat yapma potansiyeline sahipken bu potansiyeli değerlendirecek çalışmalar yapmazsanız bu fiyat artışını engellemeniz mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla çiftçiye yapılan destekler milli gelirin yüzde birini bulmazsa, çiftçi ve üretici bankaya borçlu hale gelmişse, köylerdeki en temel üretim araçları bankalar aracılığıyla haczedilmişse, bu problemlerin olduğu ortamda hayat pahalılığını düşürebilmeniz mümkün olmaz. Pansuman bir takım tedbirler alabilirsiniz ama kanserleşmiş bu sorunu, bu hastalığı ortadan kaldırabilmeniz emin olun ki mümkün olmaz. Kıymetli arkadaşlarım, devlet market açmaz, devlet fabrika açar. Devlet market açmaz, devlet istihdam alanları açar. Dolayısıyla devlet bugün market açmazdan evvel tarlada üretimi temin etmek mecburiyetindedir.
Dolayısıyla kıymetli arkadaşlarım, Türkiye'yi özellikle tarım ve hayvancılıkta bir ithalat ülkesi haline getiren, dışarıya bağımlı bir ülke haline getiren tarım ve hayvancılık politikalarını acilen ama acilen değiştirmek zorundayız. Türkiye elbette ki zengin bir ülkedir ve bu yoksulluk ülkemiz için bir kader değildir. Ülkemizin yaşamış olduğu, bugün insanımızın yaşamış olduğu bu yoksulluk ülkemizin fakirliğiyle ilgili değil, ülkede kaynakların plansız ve programsız bir şekilde heba edilmesi ve yanlış politikalarla ilgilidir. Dolayısıyla ülkemiz kesinlikle fakirliğe mahkum edilemez ve başka ülkelerin pazarı haline asla getirilemez. Kıymetli arkadaşlarım, bunu söyledikten sonra son dönemde hakikaten karşılaştığımız, ülkemizin geleceği adına da endişe ettiğimiz en önemli sorunlardan bir tanesi, yaşadığımız sosyal problemlerimizin de en temel kaynaklarından bir tanesi bizim ülkemizin ve gençlerin geleceğini tehdit eden madde bağımlılığı meselesidir. Bugün yapılan araştırmalara baktığımızda Türkiye genelinde madde bağımlılığının, sanal kumar ve teknoloji bağımlılıklarının azımsanmayacak boyutlara ulaştığını üzülerek takip ediyoruz. Türkiye nüfusunun yüzde on beş nokta sekizi on beş yirmi beş yaş arasında grubunda bulunmaktadır. Yani on iki milyon dokuz yüz yetmiş bir bin üç yüz doksan altı genç madde bağımlılığı riskine karşı bugün savunmasız vaziyettedir. Türkiye'de yaklaşık on milyon insanımız, on milyon memleket evladımız madde ve davranış bağımlısı olduğu yapılan araştırmalar neticesinde ortaya konulmaktadır. Cinayetlerin bugün yüzde altmışı, saldırıların yüzde kırkı, tecavüzlerin yüzde otuz üçü madde bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı, bağımlılık neticesinde cereyan etmektedir. Türkiye genelinde bugün madde bağımlılığı, sanal kumar ve teknoloji bağımlılıklarının yayınlanan rakamlar neticesinde de ciddi oranlara yükseldiğini görüyoruz. Bağımlılıkla mücadele için öncelikle ama öncelikle ciddi bir siyasi iradenin ortaya konulması gerekir. Dünyada uyuşturucu ticaretinin geçiş üssü konumunda olan ülkemiz ne yazık ki bu konuda da sınıfta kalmıştır.
Son zamanlarda medyaya yansıyan haberler bunun üzücü örneklerindendir. Bu bağlamda gerek bakanlık, gerek emniyet ve ilgili kurumların mutlak surette ciddi bir koordinasyonla çalışması ve bağımlılıkla mücadele etmesi gerekir. Devletin resmi kurumları özellikle bu madde bağımlılığını önlemek için ortaya bir irade koyması gerekirken, sivil toplum kuruluşlarımızın aynı şekilde koordinasyon içerisinde çalışması bugün gençleri ve insanımızı bağımlılık bataklığından kurtaracak çalışmaları acilen ama acilen tatbik etmek zorundayız. Madde bağımlılığının özellikle en temel sebepleri işsizlik gibi, yaşanan ekonomik problemler gibi ahlaki ve manevi değerleri e, bozan bir takım uygulamalar da mutlaka gözden geçirilmeli. İnancımıza, ahlaki ve manevi değerlerimizi özellikle gençlerle buluşturacak, onları bu bataklıktan kurtaracak olan çalışmalara ciddi anlamda bugün ihtiyaç olduğunu da hep birlikte görüyoruz. Teknoloji bağımlılığıyla mücadele için öncelikle ailelerin bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesine ihtiyaç olduğunu görmek zorundayız. Belirli bir yaşa kadar sosyal medya kullanımının ve özellikle sosyal medya kullanımının aynı şekilde çocuklar üzerindeki olumsuz etkileri tespit edilmeli ve bununla ilgili düzenlemeler de acilen tatbik edilmelidir. Eğlence, oyun ve benzeri imkanlar yerine eğitici içeriklere daha kolay ulaşılması sağlanmalı, bu konudaki çalışmalar teşvik edilmelidir. Bakın bugün kumarın yasak olduğunu söylüyoruz. Kumarın ülkemizde belirli merkezler tarafından e, gazino ve kumarhaneler ülkemizde faaliyet göstermediğini hepimiz biliyoruz. Ama bugün ne yazık ki bunun yerine, bunun yerine modern kumarhaneler olan Milli Piyango İdaresi ve Spor Toto Teşkilat Başkanlığı bünyesinde yürütülen şans oyunları aracılığıyla ülkemizde bizatihi devlet eliyle kumar oynatılmakta ve teşvik edilmektedir. Bunlarla birlikte yasa dışı bahis sitelerine bugün her insanımız, gencimiz, yaşlısımız, yaşlımız, çocuklarımız yasa dışı bu bahis sitelerine kolaylıkla ulaşabilmekte, televizyonlarda, internet sitelerinde reklamı aleni bir şekilde yapılmaktadır. B T K üzerinden de acilen ama acilen bu sorun ile de ciddi bir mücadele ortaya konulmalıdır.
Tabii bütün bu sorunlar noktasında asli vazife devletin omuzlarındadır. Niçin? Çünkü anayasada, anayasamızın elli yedinci değil elli sekizinci maddesinde devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır hükmü açık bir şekilde ortadadır. Hal böyleyken bugün yürütülen süreçler aslında anayasayı da ihlal eden süreçler olduğunu unutmamak zorundayız. Ancak ne yazık ki hali hazırda bu kararlılığı mevcut hükümet göstermemekte, aksine teşvik edici bir pozisyonda bulunmaktadır. Bu kapsamda bütün kurumlarıyla devlet bağımlılıkla mücadele etmeli ve ülkemizin geleceğini en iyi şekilde temin edecek bir ortamı hazırlama noktasında sorumluluk üstlenmelidir. Ülkemizde yaşanan hem bu ekonomik sorunlar, yaşanan geçim derdiyle ilgili maddi problemlerimiz, diğer taraftan yaşanan bu manevi problemlerimiz noktasında da bu ülkemize ve milletimize verdiğimiz sözümüz ve boyun borcumuz ülkemizi Saadet Partisi olarak hem maddi hem de manevi hususlarda kalkınacak bir hamleyi başlatmak bizim Saadet Partisi olarak boyun borcumuz ve bu millete verilmiş sözümüzdür. Bunu da sağlayacağımız günlerin yakın olduğunu da buradan ifade etmek istiyorum. Ben basın toplantımı burada tamamlıyorum. Sorusu olan arkadaşlarımız varsa sorularını alabilirim.
Efendim. Efendim, bugün yapılan açıklamada Türkiye'deki işsizlik oranı dört milyona yaklaştı. Siz de konuşmanızın çoğunda hep ekonomik, hep işsizlikten bahsettiniz. Bu işsizlerin yüzde yirmi iki nokta yedisi de genç işsizler. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Evet, tabii bugün ülkemizin kronik bir problemi haline gelmiş olan en önemli sorunu işsizlik problemidir. Ve ülkede insanlarımızı büyük bir karamsarlığa, insanımızı büyük bir umutsuzluğa ve ümitsizliğe sevk eden, geleceğe dair hayallerini çalan en önemli hadise bugün gençlerimizin ve insanımızın ülkede iş bulamamasıdır. Birileri aynı şekilde gençlerin iş beğenmediğini söylüyor. Bunun mümkün olmadığını ifade etmek zorundayız. Üniversitede bölümünden mezun olan, kendi bölümünde çalışamadığı için marketlerde, çay ocaklarında çalışan gençlerin varlığını hepimiz görüyoruz. Bugün işsizliği görmemek Bugün ülkede işsizlik problemini görmemek kör olmakla eşdeğer olacaktır. Bu bir siyasi körlüktür, bu bir iktisadi körlüktür, işsizlik problemini görmemek. Dolayısıyla bugün ülkede özellikle yaşanan bu problemlerin temelinde Türkiye'de istihdam alanlarının her geçen gün daraldığı, iş bulma olanaklarının her geçen gün sınırlandırıldığı, işsizliğin tabana her geçen gün daha da yayıldığı gibi bir hakikatle karşı karşıyayız. İşte bugün istihdam alanları üretemeyen, gençlere iş vaat edemeyen, üniversite mezunlarına atama vaat edemeyen bir düzenin bu ülkeye gelecek vaat etmesi de mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla hal böyleyken kıymetli arkadaşlarım, ne hamasetle ne de popülizmle işsizlik problemi ortadan kalkmayacaktır. Bu sorunu iktidarın mutlaka görmesi, hakikaten kulak tırmalayan feryadı, insanımızın kulak tırmalayan feryadını mutlaka görmek zorundayız. İşsizlik problemini ortadan kaldıracak mutlaka üretime dönük yatırımları, istihdama dönük yatırımları sağlamak mecburiyetindeyiz. Aksi halde şu anda yaşadığımız bu sorun ve problemleri de ortadan kaldırabilmemiz mümkün olmayacaktır.
Efendim, benim sorum vardı. Şimdi on beş Temmuz sonrası iki bin on altı ve iki bin yirmi yılları arasında Hava Harp Okulları mülakat heyetinde Sadat'ın yer aldığı iddiası ile ilgili bir haber çıktı biliyorsunuz. Şimdi bununla ilgili olarak da Sadat kurucusu Gürcan Onat'ın on beş Temmuz sonrası mülakatlarda üç yıl yaptım diyerek bir açıklaması var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, tabii bugün yani sadece harp okullarının mülakatı noktasında değil, ülkemizdeki mülakat sistemine dair çok ciddi tespit ettiğimiz sorunları zaten defaatle kamuoyuyla da paylaşmış olduk. Bugün bütün neredeyse bütün alanlarda yapılan mülakatlarda niteliğin yerini itaatin, liyakatin yerini sadakatin almış olduğunu her defasında kamuoyuyla paylaşmış olduk. Bugün harp okullarıyla ilgili mülakat sürecine dair ifade edilen hususlar hangi kurumlar aracılığıyla bu mülakatlar yapılırsa yapılsın, bugün Türkiye'deki mülakat sistemi adaletsiz bir sistemdir. Bugün liyakati esas alan, niteliği esas alan, insanların kalibresini esas alan bir mülakat sistemi yerine üzülerek söylüyorum ki gençlerin emeğini gasp eden, insanların on yıllarca çalışıp ortaya koyduğu emeği ve alın terini heba eden itaate ve sadakate dayalı bir mülakat sistemi mevcuttur. E, dolayısıyla bugün her alanda Söz konusu durum geçerli olduğu için ülkede, ekonomide birçok alanda yaşadığımız sorunlar aslında şunu ortaya koymaktadır ki bugün ehil olan kişiler, liyakat sahibi olan kişiler iş başına getirilmezse dolayısıyla orada bir başarıyı bekleyebilmemiz, oradan ülkemizin ve milletimizin yararına bir neticenin oluşabilmesi de elbette ki mümkün olmayacaktır. Ben hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.